Sorularımıza geçmeden önce kanalımıza destek olmak için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi hangisidir? Doğru cevap C şıkkı. Kur'an-ı Kerim'in kaç suresi vardır? Doğru cevap A şıkkı. Kur'an-ı Kerim hangi peygambere indirilmiştir? Doğru cevap B şıkkı. Kur'an-ı Kerim'de en uzun sure hangisidir? Doğru cevap A şıkkı. Kur'an-ı Kerim hangi dilde indirilmiştir? Doğru cevap A şıkkı. Kadir suresi hangi geceyi anlatır? Doğru cevap C şıkkı. Kur'an-ı Kerim'de ilk vahiy hangi surede geçmiştir? Doğru cevap A şıkkı. Mekke döneminde inen surelere ne ad verilir? Doğru cevap B şıkkı. Kur'an-ı Kerim'in koruyucuları kimlerdir? Doğru cevap A şıkkı. Kur'an-ı Kerim'in kalbi olarak bilinen sure hangisidir? Doğru cevap A şıkkı. İhlas suresinde Allah hangi sıfatıyla övülür? Doğru cevap B şıkkı. Kur'an-ı Kerim hangi olayla tamamlanmıştır? Doğru cevap B şıkkı. Kur'an-ı Kerim'deki son sure hangisidir? Doğru cevap A şıkkı. Peygamber Efendimiz'e ilk vahiy nerede inmiştir? Doğru cevap A şıkkı. Kur'an'da adı geçen tek kadın kimdir? Doğru cevap B şıkkı. Kur'an-ı Kerim hangi halife döneminde kitap haline getirilmiştir? Doğru cevap C şıkkı. Kur'an-ı Kerim'de geçen ilk emir nedir?
Doğru cevap A şıkkı. Kuran-ı Kerim kaç cüzden oluşur? Doğru cevap A şıkkı. İlk inen ayette geçen emir hangisidir? Doğru cevap C şıkkı. Şifa olarak adlandırılan sure hangisidir? Doğru cevap A şıkkı. Kur'an-ı Kerim'de en kısa sure hangisidir? Doğru cevap A şıkkı. Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı ay hangisidir? Doğru cevap C şıkkı. Allah'ın ipine sımsıkı sarılın ifadesi hangi surede geçer? Doğru cevap A şıkkı. Kur'an-ı Kerim'de kıyamet günü en çok hangi isimle anılır? Doğru cevap B şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an'da adı geçen peygamberlerden biri değildir? Doğru cevap D şıkkı. Kur'an'da geçen Zülkarneyn hangi surede anlatılır? Doğru cevap A şıkkı. İblisin Allah'a itaatsizliği hangi surede anlatılır? Doğru cevap A şıkkı. Hangi peygambere Zebur kitabı indirilmiştir? Doğru cevap A şıkkı. Kur'an-ı Kerim'de kaç ayet vardır? Doğru cevap A şıkkı. Kur'an'da Rahman suresi hangi özelliğiyle bilinir? Doğru cevap A şıkkı. Kalem suresi hangi konudan bahseder? Doğru cevap B şıkkı. Hangisi Kur'an'da adı olan surelerden biri değildir? Doğru cevap C şıkkı. Kur'an'da en çok adı geçen peygamber kimdir?
Doğru cevap B şıkkı. Kur'an-ı Kerim'in yazıldığı ilk malzeme nedir? Doğru cevap D şıkkı. Her zorlukla beraber bir kolaylık vardır ayeti hangi surede geçer? Doğru cevap A şıkkı. Doğru cevap B şıkkı. Hazreti Yusuf peygamberin rüyası hangi surede anlatılır? Doğru cevap A şıkkı. Kur'an'da Cin suresi hangi varlıkları konu alır? Doğru cevap C şıkkı. Peygamber Efendimizin sakın bırakmayın dediği sure hangisidir? Doğru cevap A şıkkı. Kur'an-ı Kerim'de Müslümanlara savaş izni hangi olaydan sonra verilmiştir? Doğru cevap B şıkkı. Kur'an'da oruç hangi ayette emredilmiştir? Doğru cevap A şıkkı. Kur'an'da bahsedilen Ashab-ı Kehf kaç kişiden oluşur? Doğru cevap C şıkkı. Kur'an'da ilk kıblemiz neresidir? Doğru cevap A şıkkı. Kur'an'da sabır konusu en çok hangi surede geçer? Doğru cevap B şıkkı. Peygamber Efendimizin hicreti hangi yılda gerçekleşmiştir? Doğru cevap B şıkkı. Namazın emredildiği sure hangisidir? Doğru cevap B şıkkı. Kur'an-ı Kerim'de geçen mizan neyi ifade eder? Doğru cevap B şıkkı. Hangi peygamber Halilullah unvanına sahiptir? Doğru cevap C şıkkı.
Doğru cevap C şıkkı.